Şu anda Konya'da Acıgöl'deyiz. Bölümümüz burada başlıyor ama hiç hız kesmeden bundan önceki duraklarda başımıza neler geldiğine gelin bir bakalım. En son durağımız olan Acıgöl'de yeniden buluşalım. Haydi gelin başlasın. Şu anda kaybolduk. Bildiğiniz kaybolduk. Şu anda kaybolduk. Şu an arabadan bana tip tip bakıyorlar <laughs> çünkü videoyu çekiyorum diye. Bir şey demek ister misiniz?
Kurban olam yardım edin. <laughs> Kurtarın bizi.
Ha?
Konya vallahi yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Konya'da yaşayan vatandaşlar lütfen, <laughs> lütfen şehrinizin kıymetini bilin, değerli yerlerinizi bilin. Gelen turistlere tarif edin. Yerli turist olur, yabancı turist olur. Sabahtan beri bir yer arıyoruz ya. Yeminle böyle bir şey yok.
Bir şey ekleyebilir miyim? 2021 yılında mikrofon alayım ben.
Bir ön planda olacak bir saniye, bir saniye ön planda olacak.
<laughs> 2020 Bir saniye. 2021 yılındayız ve navigasyonun yetersiz olduğu bir şehirdeyiz. Yok, bulamıyoruz.
Şehir işini kötüleme, almayın karşı.
Evet, şöyle bir sıkıntımız var. Konya'ya geldik biz. Obrukları şu an arıyoruz. Obruklarda bir tane obruk yakın dediler. 17 kilometre deyip bizi yönlendirdiler. 17 kilometre gittik. <laughs> Oradaki şey dedi ki siz terse 17 kilometre gitmeniz gerekiyor dedi. Bizi geri yolladı. Ve bizim en son geldiğimiz noktada böyle bir alan. Ben size şöyle göstereyim. Bildiğiniz böyle bir alanın içerisinde kaldık. Ve işin ilginç tarafı da az önce söyledikleri gibi navigasyonda hiçbir şey yok. Şu an Furkan bana ters ters bakıyor ve biz obruk aramaya devam ediyoruz. Birazdan görüşürüz galiba. Arabayı kaçırmaya çalışıyorlar. Ben bineyim yoksa buradan dönemem. Görüşmek üzere. El sallıyorlar. El sallıyorlar. Yapmayın, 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 yapmayın. <laughs> Bu arada Konya'daki ilk bölümümüz çöl bölümü. Türkiye'deki tek çöle gittik bölümü. Onu da şuradaki karttan izleyebilirsiniz. Şimdi ben arabaya gidiyorum. Birazdan görüşürüz Obruk'ta. Sonra da dünyanın nazar boncuğu denilen yere gideceğiz. Ardından onun tam karşısında çok güzel bir göle gideceğiz. Şimdi ilk önce <laughs> arabayı kendime aldırmam lazım. Görüşürüz. Arabada gerginlik hakim. Özellikle Furkan çok gergin. Abone olun, Furkan'ı mutlu edin. Bugün Neç'teki abone olalım, Furkan'ı mutlu edelim. Tam 2 saat sonra Obruk'un yerini bulduk. Bize herkes dedi ki orada dedi bir tabela var. Orada bir tabela var. Size o tabelayı gösteriyorum. Şöyle bir de zoom yapacağım sizin için.
Obruk şuradaymış. Konuyla ilgili zamanı geldiğinde Furkan gerekli açıklamaları yapacak. Şu anda biraz sinirli. Gerekli açıklamaları o yapacak.
Obruktan kendimi aşağı atacağım.
Ha?
Kendimi o obruktan aşağı atacağım.
Kendisini obruktan aşağı atacakmış.
Tabelayı gösterdin değil mi?
Gösterdim.
Özeni gösterdin değil mi?
Birazdan sana vereceğim direkt. Biz yaklaşık 2 saattir en son bir abi dedik sen dedi kimseye inanma dedi.
Bu kadar rezillik olur. Yemin ederim bu kadar rezillik olur.
Çok sinirli.
Ha gittiğimiz yerde vatandaşın yani mahsulünü ezebiliriz yani, bir şey mahsul değil de ektiğini biçtiğini neyse.
Biraz şöyle köşeden geçin de şu anda gerçekten şöyle göstereyim size. Bir yandan da dikkat ediyorum basmamak için. Birisinin bahçesindeyiz. Obruğa bu şekilde gidebiliyoruz. Ve obruk da şu şekildeymiş. Yarımoğlu obruğu hikayesi. Şimdi bu bahçenin sahibinin soy ismi Yarımoğlu. Ardından sürekli geliyorlar, soruyorlar, bulamıyorlar. Allah razı olsun zamanında adam bir tane tabela yaptırmış. Yarımoğlu obruğu yazmış. Soy ismini vermiş obruğa. Ama o tabela gitmiş yani bitmiş. Kimse de bir şey yazmamış. Belediye dedi ki bize 17 kilometre gidin. Biz döndük. Orada işte durduk. Bir tane adama sorduk, dedik 17 kilometre geri dönün. Ona diyoruz 2 sokak gidin dönün falan bir şey. Öyle sürekli bizi bir yere yolladılar. En son bir tane adam benzinlikte dedi ki sen dedi kimseye inanma dedi. Buradan <laughs> dedi 1,5 kilometre git. Biz yine gittik, yine bulamadık. En sonunda adam artık şansa hani denk geldi. O da bu tarafa geliyormuş. Arkaya çekti arabayı. Bak dedi şurası dedi. Şuradan dedi arabayı koyun dedi. Bak dedi orada da bir tabela var dedi. Tabelaya baktım ben okuyamıyorum. Zaten siz de okuyamadınız. Yani tabela yoktu çünkü küflenmişti. Şu anda Obruk'a doğru gidiyoruz. İşin özeti. Biraz nefes nefese kaldık. Biraz da yorulduk. Sinirlerimiz de gevşedi. Ama bakalım Obruk'un hikayesini, neden obruklar oluştuğunu, Konya'da neden bu kadar fazla obruk olduğunu birazdan anlatacağım. En azından Obruk'a kadar biraz nefesleneyim. Orada görüşürüz. Şu anda Obruk'a geldik. Şu an hala Obruk'un yanındayız. Obruk korkunç derecede büyük ki bu en büyük obruklardan bir tanesi değilmiş. Gelmesi çok zordu ama geldiğimize değdi. Yani çok farklı bir görüntü var. Bunun sebebi de şu. Burada devlet tarafından verilen su ya kısıtlıymış ya da çok yokmuş.
Bu nedenle de insanlar yeraltı sularına yönelmek zorunda kalıyormuş. Ama bilinçsiz yeraltı suyu kullanıldığı için, yani suyu açıyorlar ve büyük bir borudan sürekli su aktığını düşün 24 saat boyunca. Bu nedenle de yeraltı suları boşalıyor ve boşaldığı için de bir anda zemin çöküyor. Buranın hikayesi şu şekilde: burada tarlada çalışıyorlar. Sanırım bir biçer makinesi mi deniyor, arabası mı deniyor? O geçiyor ve geçmesinin ardından da burası bir anda çöküyor. Bu noktada o yüzden çok fazla haberlere çıkmış ve daha ilginci Konya'da bu şekilde 300 ila 500 arasında bu şekilde obruk olduğu söyleniyor. Merkeze en yakın obruk burası olduğu için buraya geldik biz. Ama çok daha büyükleri var ve en altında da su var, birikintisi var. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür onu da. Çok ilginç bir görüntüydü. Ama bizi en çok üzen şey böyle bir noktaya gelip ziyaret etmek isterken yaşanılan bazı sıkıntılar.
Bize dendi ki buralara işte turist geliyor, turist çekiyor falan. İnternette de böyle yazıyor bu arada. Turist çekiyor işte buralar falan diye. Ama yani bence turist buraya gelmesin. Veya biz söylemeyelim turiste böyle bir yer olduğunu. Çünkü hiç hoş bir yer değil yani şu anda. Ki internette yazıldığına göre de bu teli de galiba şey çevirmiş değil mi? Vatandaş, yani buranın sahibi, bu tarlanın sahibi çevirmiş.
Bu saçma tabelayı da zaten.
Yani saçma maçma mı adam uğraşmış yapmış yani.
Yani.
Ben dönüyordum yani Ankara'ya.
Ya Furkan bu arada vazgeçmişti. Ben dedim ki bu kadar uğraştıysak dedim hani gidelim, şey yapmayalım. O yüzden abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Konuyu bana nasıl getirdin? Gerçekten tebrik ederim seni.
Evet, şimdi Konya'daki bu bölümün ikinci durağına gidiyoruz. Orası da dünyanın nazar boncuğu denilen Meke Gölü. Neden nazar boncuğu dendiğini ve şu an nasıl bir halde olduğunu oraya gidince anlatacağız. Çünkü Meke Gölü de özellikle bu su sıkıntısı çeken bir göl. Şu anda içinde su olmadı. Hatta içine girilebildiği söyleniyor. Orada görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Meke Krater Gölü'nden herkese merhaba. Şu an arkamızda Meke Krater Gölü var. Burası dünyanın nazar boncuğu olarak da geçiyor. Neden dünyanın nazar boncuğu olarak geçiyor? Çünkü buranın üstten görünümü, buradan bir fotoğraf büyük ihtimalle koyarız. Üstten görünümü nazar boncuğuna benziyor. Ve gölün rengi de mavi olduğu için tam olarak yani göz ve mavi gölle nazar boncuğunu andıran bir göl olduğu için dünyanın nazar boncuğu olarak bilinen ve tanınan bir yer. Lakabı bu yani. Lakin işte küresel ısınma vesaire belki çeşitli aksamalardan dolayı şu anda Meke Gölü, yani dünyanın nazar boncuğu olarak bilinen dünyaca ünlü Meke Gölü'nü şu anda susuz şekilde görüyoruz.
Burası yıllardır bu şekildeymiş. Bazı fotoğraflarda gerçekten çok güzel duruyor. Gerçekten çok turistik. Ama şu anda maalesef bu şekilde. Buraya aşağıya kadar arabayla inilebiliyormuş, yürünebiliyormuş artık su olmadığı için. Ama biz oraya kadar inmeyelim dedik. Yukarıdan gösterelim dedik. Bu şekilde buraya çok yakın bir yerde de Acıgöl var. Orası da çok ünlü bir göl. Şimdi oraya gideceğiz. Kaç kilometre olduğunu tam bilmiyorum ama gidince anlarız. Acıgöl'de bildiğim kadarıyla su var. Bakalım Acıgöl'de neler bizi bekliyor. Şimdilik dünyanın nazar boncuğu olan Meke Gölü'nden hoşça kalın. Son durağımız Acıgöl'den herkese merhaba. Burası Erciyes Dağı ile Karaman'daki Karadağ arasında bir hat üzerindeymiş. Ve bir iddiaya göre Erciyes Dağı'nın krater bacaları olması ihtimalindeymiş. Böyle bir iddiası varmış. Ve bugün ilk gittiğimiz Meke Gölü'nden sonra burada su olması da bizi oldukça mutlu etti. Ve bugün gezdiğimiz sanırım en güzel manzaralı yerdeyiz. Bu da ayrıca yüzümüze bir tebessüm oluşturdu. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Umarız eğlenmişsinizdir. Bizim için oldukça zor. Özellikle yolda bol bol vakit kaybettiğimiz bir bölüm oldu. Ama eğlenceli oldu. Umarız siz de beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve sevgiyle kalın.